Merhaba arkadaşlar, ben Demircan. Bir videomuzda da birlikteyiz. Ee, bugün arkadaşlar Goley'de birinci takımımı tanıtacağım. Ardından farklı bir bölüm olarak ikinci tanıtım, ikinci takımımı tanıtım videom gelecek. Başlayalım. Kaleciden Casillas. Artı bastım arkadaşlar yine çoğuna. Ramos. Mertesacker zaten diyecek söz yok. Ansotegui süper ballı artı bastım buna. Full neredeyse defansa verdi ilklerde de sonradan tekneye falan. Godin hiç artı basmadım çünkü uzman, diğer uzmanlarımın gitmesini istemem bunların. Modric e, en eski oyuncularımdan biri. Dengesini doksan yapmak için uğraşıyorum. Özil oyunun en iyi orta sahalarından biridir. Yani diğer oyuncularınkini bilmem ama çoğu oyuncunun Özil'inden iyidir. Kroos. Bunu alalı çok olmadı. Bunun enderi süperdi. Ronaldo. Adam adam Ronaldo abi. Benzema ve Higuain. Arkadaşlar yedeklerden üç beş oyuncu göstereceğim çünkü diğerleri çok iyi. Mesela arkadaşlar Bale, Higuain yokken Bale kullanıyordum. Pepe, e, Ansotegui almadan önce kullanıyordum. Charleon, Callejon. Bu adamı arkadaşlar bugün aldım özelini. Normalde artı sekiz yaptım arkadaşlar. Ofansına on iki verdi bakın. Sonra De Thomas artı beş. Ya süper oyuncu. Medran süper bir libero. Başka kalmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.